Herkese Oyun Kafası YouTube kanalına merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynayacağız. Bu modlu Minecraft serisinden sonra başka bir map. Şu an farkındaysanız ben modlu Minecraft serime biraz ara verdim. Ve aslında ilk videomuydu ama nedense videomda ama ara verdim. Çünkü arada farklı hem modlu Minecraft hem de iki seriden de farklı yerler gelecek. Başka oyunları istiyorsanız ya da başka şeyler yorumlarda lütfen onları yazın. Ben de onları çekip çekip YouTube'a yollayayım. Evet, şu an fazla video uzatmadan çabuk oyunumuza başlayalım. Evet. Gelelim. Şu sandığa bakalım. Sandıkta lav var. Deri köynek. Bunları alalım. Deri. Çabuk şunları giyindikten sonra. Kitap. Şu kitapları bir okuyalım. Skyblock Sunmarıptade. Skyblock okuyalım. Aha, ben sizi kaçırdım. Ben sizin için arkadaşlar tercüme. Aslında hiç tercüme etmeyi bilmiyorum ama şu an bir okuyalım. Keşke bu bizi kaçırdı. Buraya koydu. Sonra kaçtı özü. Bizi terk etti. Anlaşıldı. Çok anlaşılıyor. Siz buradan kurtulun, ben de size elmas vereyim. Anlaşıldı anlaşıldı. Hı hı hı. Kesin. Adam İngilizce map. Neyse. Şu balta çekiç gibi. Aa, taş ve tahta. Bir ev yapayım mı? Bekle. Şu tahtaları şimdi şuraya koyalım. Şu lavla buzu alalım. Şu lavla buzu aldıktan sonra şuraya şuraya biraz da şunlardan. Bunu neden bir kova su koymamışlar anlamadım. Şöyle su akışın. Bu taktik bir o ışıklandı etraf, harika. Bu taktiği bilen var mı bilmiyorum. Şunu kazıyorsunuz böyle, bakın şu taş oluyor. Yaktık etraf. Şunu da kazalım. Bir hata mı yaptım? Bu obsidyen oldu. Hayda tella hayda. Neyse. Taşımız yeterince var. İlk önce şöyle bir alta doğru kazalım. Bakalım alttan ne var? Taş.
Sadece kayıyor. Biraz taş kaydıktan sonra durum fazla abartmadan şöyle. Aa, ben de diyorum niye atlayamıyorum. Birinci olarak şu obsidiyeni boşanıyoruz. Suyumuz var. Yanına önce gireceğiz. Aslında burada suyumuz vardı. Alabilirim seni kadar. Neyse. Şu şurası ışıklığa benziyor. Şuraya gideceğim ben. Şurayı kırdıktan sonra eğilerek. Arkadaşlar bu video biraz beğeni bekliyorum. Çünkü öbürsü videomda görüntü az geldi. Bir de öbürsü videomda arkadaşlar bir sorun vardı. O soruya cevabında hiç kim yanıt vermedi. Neyse. Aa şükür adam envanteri koru koymuş. Envanteri koru iyi. Ama ben neden düştüm anlamıyorum. Oyunda bir hata mı oldu yoksa ne oldu? Koyamadım. Evet arkadaşlar öbür videomda az beğeni gelmişti. Bu videomda bir güzel beğeni bekliyorum. Aha benim yaptığım şeyin aynısı burada. Bakın bunda ne durum olacak. Bunda oluyor ama. Benim aynı şey. Lan lan lan. Aha taş. Bir geri dönüp şuraya. Ben de meşale var san zannetmiştim ya. Neyse meşalelerin birini kazıp şuraya koyardık da. Akşam akşam da oyun olmuyor. Şöyle bir şunu şöyle bir koyalım. Şunu şöyle altmış dörtlü oldu. Neyse. Burada ne var? Bir şey olur diye ummuştum ama hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar akşam akşam oyun... Of, orada bayağı bir şey var. Şu büyüye doğru gitmek için arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bayağı bir yere gideriz herhalde. Oyun çünkü küçük. Şu ağaca hiç dokunmadım ben. Ya da bekleyin zaten. Dur dur dur. Arkadaşlar şu an göremiyorsunuz olabilirsiniz. Ağaç kazıyorum. Ben de zaten zar zor görüyorum. Sabah yapmak istedim ama hile olmuş olmasın. Çünkü akşamları zombiler ders olduğundan falan. Hmm, şuna bir craft table'ımız nerede? Ha burada. Alalım şunların hepsini.
Şunu, şunu. Sonra bir craft table'ımızı şöyle yer... Neyse. Çok saçma bir yere koydum. Şöyle bir yerleştirelim. Taştan ve çekiç. Harika oldu. Muhteşem. Taştan çekicimizi alalım. Tabela nereden çıktı? Levha. Ağaçtan düşmedi herhalde. Eminim öyle olmamıştır. Evet arkadaşlar. Başka map gibi ya da modlar gibi şeylerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda lütfen yazın. Ve ben o modları, oyunları oynayayım. Bazen sizin tavsiye ettiğiniz oyunları oynamayabilirim. Onun için çok üzgünüm ama ben imkanım başka planımda başka bir oyun yoksa mutlaka, mutlaka sizin oyununuzu oynarım. Ne diyorsun? Gel gel. Gel. Patlattı güzelim yeri. Adam ona ne kadar para vermiş biliyor musun? Bilmiyorsun zaten. Hayır hayır ama hayat yaşa. Kendin için yaşa zaten sen. Arkandakileri hiç düşünme. Hatta şu dışı. Yo yo yo. Bunu yapamazsın buna. Git. Hoppala. Lan lan lan. Ha, ne güzel. Oynadım. Tek bir tane ağaç için ben buralara kadar geldim yani. Bir tane ağaç. Şunu şöyle koysam. Şöyle çıkıp şuradan gidebilirim, evet. Ama ağacı boş bırakmam lazım. Bu normalden büyük bir çukura benziyordu. Bunun altını da ke- kazıp keşfetmek gerekiyor. Lan! İskelet! Ecelin geldi. Şöyle bir eşyalarımızı koyalım biz. Şu tahtaları da on altı tane. Bu ağaçlar kendine yetişiyor herhalde. Şunları da bir kazsak. Ne yazar?
Anca çubuk çıktı. Aha da. Dört tane fidan. Hmm. Burada olur mu? Olur olur, niye olmuyor? Yok, şöyle olmadı. Fidanım az. Şura. Burası. Bir de burası. Şu da şurada birisi. Zaten onları hemen kazacağım. Burası lavlı yerde. Onun altında bir şey olduğunu zannetmiyorum. Sadece toprak var. Toprak. Şöyle ilerleyelim. Hileye baksan. Kendimi öldürdüm zaten ağaçların fullendiği için. Şunları da boştan koymamış. Neyse. Şunları kazıp. Şöyle. Şunu da. Hmm, şura, şura. Şuraya. Eminim ki otuz tane taş bana yeter. Şöyle. Hemen koyarak gitmeye başlayalım. Yanımda bir arkadaşım olsaydı olabilirdi. Eğer arkadaşlar buna e, bu videolara çok güzel beğeniler gelirse eğer ben bunu bir arkadaşımla online olarak çekebilirim. Ama bunun için biraz beğeni gelmesi gerekiyor arkadaşlarım. Bunun için de arkadaşlar sizden beklediğim şey bu videoda bir kaç nasıl desem sizlere şimdi. Ha, alınmayın ancak biraz çok fazla like geliyorum. Siz çünkü bakıyorsunuz ama beğenmiyorsunuz. Bu, bu videoya bakan kişiler lütfen ama lütfen videoyu sonuna kadar izlesin. Ve videoyu beğensin lütfen. Havuç ve kürek. Kürek yaramış. Ay. Aha da lav. Lav gerekecek bana. Kumdan cam yapabilirim. Taş. Burada bayağı bir şey olduğunu sanıyorum. Yanlışlıkla yeri kazmayalım. Az önce olanları gördük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kazan. Spawn olduğunu zanniyordum, böyle zombi spawn falan. Sabah oluyor zaten, gün doğmak üzere. Şöyle attım. Aa, ne oluyor lan? Lan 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 lan. Zaten acından. Ac acına öldürürler bizi. Ac acına. Hmm, buradan başka bir kuba mı gitsem? Kupkırak. Şu küçük kaktüs başı dışarı çıkmış. Orada bir çalışma masası falan mı var?
Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum ama orada gördüğünüz gibi çalışma masası falan var. Kitap falan var. Allah Allah, Allah bilir ne var o kitapta. Gidip o kitaba gitmek istiyorum. Çok fazla yer var arkadaşlar. Ee, inanıyorum ki bu Skyblock serüveni birkaç bölüm gelir. iki, üç, dört falan bu kadar bölüm gelir arkadaşlar. Siz de video beğenip abone olmayı unutmayın ve ben destek olun. Şu taşları şöyle alalım. altmış dört tane. Koş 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 koş. Envanterimde var mıydı yoksa? Yokmuş. Ama kum blokları var. Hoppala, nereye geldim ben? Şöyle parkurculuğumuz. Bunlar kendi kendine dökülüyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Seni, senin için geri döneceğim tavuk. Seni kızartma yapacağım. Aha! Tavşan etini hayır girdim ha. Yavruymuş. Çok kötü oldu. Şuraya kazmışım aslında ama burası daha doğru. Şunları koyalım. Arkadaşlar bir de öbür videomda bakan kişiler lütfen benim linkimi soruma cevap versin. Orada çok önemli bir soru sordum ama hiç kimse bakanlar cevap vermemiş. Ya da umut ediyorum ki bak e, bakanın ilk ilkinden çıkmamış. Yani başlayan kim video inşallah çıkmamışsınızdır. Siz de alınmayın ancak videoyu hemen bakarak bakmadan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok kötü oluyor. Ben alınıyorum. Olmuyor böyle. Craft table bende vardı. Kitap. Summit is for Skyblock. Sticker Army Island ya like mi diyor. Like it kesiyor. Ha, beğenin falan diyor. Biz ha, beğeniriz beğeniriz. Yazmak da olmuyor, ben de yazardım. Şu ışık işimi görür. Bu ışık işimi görür. Neyse. İşe yarar. Bir tek siz çıktınız. Craft table burada kalsın hatta. Bende zaten craft table'ım var ama sandık vardı orada. Hmm, şuradan merdiven şeklinde mi yapsam? Evet. Şuradan merdiven. Hatta taş israf etmeyelim. Şu yandan yandan. Neyse. O ışık işimi görür de ışığı sonra koyarım. Burada başka bir şey var mı? Kaç tane geri gittik? Bir, iki, çok fazla. İlerleyerek gittik. E, çok fazla var arkadaşlar. Çok fazla. Şu an birkaç tane hatta gittik. Yapmam ama hiç altlarda spam falan koymamış. Ben bunu anlayamadım. Aha da bir köy.
Oradan şuraya gidebiliriz. Şuradan şura. Evet. Gidelim o zaman. Ne duruyoruz? Altta da bayağı bir taş var. Bana da zaten taş gerekiyordu. Taşım çünkü bitmek üzere arkadaşlar. Şu burada bir lav vardı şu taraflarda. Vardı. Evet, şu tarafta çölde. Oradan taş imal edebilirim. Ancak bir hata mı var bilmiyorum. Taş imal etmeye çalışıyorum. Taşlar biri gitti taş oldu. Azıcık obsidyen oldu. Öbürsünü adam özü yap kendisi yapmış. Kendisini yaptığında almaya çalıştık. O da olmadı. O da bir hiç neye yaramadı. O da bir hiç neye yaramadığı için onu da işlemiyorum. O şeyin. Taşı kendimiz kassak daha hayırlıdır. Eski köye yeni adet getirmeyek. Aha da. Oo, burada bayağı bir ağaç var. Bayağı beğendim ama yalnız hiç koyun çıkmadı. Ben koyun çıkmasını istiyordum. Yatak yapmalıyım. Oradan zaten spawn alıyoruz ölünce, oradan doğuyoruz. Ancak olmuyor böyle, yatak olmalı ki çünkü akşamları zombilerle tartışmayalım. O ne? Saman yığını var orada. Orada akvaryum gibi su var. Şurası su. Arkadaşlar, buraya iki yere gitmeyeceğim. Başka bir yere gideceğim arkadaşlar. Siz yorumlarda yazın lütfen. Şöyle bir gidelim. Ben size bir e, konuda konuşacağım. Ve onu da şimdi söyleyeceğim. Tahta koymak mı zorundayım ya? Tahtalar da orada olmuyor böyle. Şöyle bir taşla. Şimdi oraya gideceğim, videoyu uzatmış olacağım. Video çok fazla uzun olsun istemiyorum. Evet. Hmm, like hastası adam. Evet. Şu an çok acıktım farkındaysanız arkadaşlar. Karnımı sadece like doyurabilir benim. Like. Like yağmuru. Like yağsın buraya. Tamamdır. Şuraya bir gitsek iyi olacak. Zaten buradaki ağacı ben ne yapacağım ben bu ağacı? Üstünde bir şey mi var yoksa? Yok, üstünde de bir şey yok. Sarmaşık sadece var. Sarmaşıklar da. Şurada. Aha. Bunları buldum arkadaşlar. Oyun fa- çok fazla güzel. Adam eğleniyor gerçekten bu Skyblocks'u oynayınca. Bakalım. Çabuk ulaştım. Şöyle yukarısına doğru. Sarmaşıklar var. I, evet. Çıkmak oluyor. Tieri Istor Hare Tinsin Lont Lont. Ne diyor lan bu? Video ismi mi söylüyor? Ne diyorsun lan?
Ne yapmamı istiyor? Altımda bir şey mi var? Toprak. Cam. Orada bir kule var. Şurada da bir deniz ve köylüler sandık. O evde de sandık. Arkadaşlar ben burada anlayamadım har ne tarafa gideyim, ne yapayım diye. Arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum ki geri dönüp evde işlerimi halledeceğim. Siz arkadaşlar orada nereye gittiğimi yorumları siz yazın. Vallahi siz nereye gidiyorsunuz? Bakın ya, durun şunları bir kazıyım. Şunu atlayamadım ya. Şunu bir kazıyım. Çabucak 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 arkadaşlar size göstereceğim bir şey. Evet şuradan. Arkadaşlar bakın, eğer diyorsunuz ki şuraya gidelim. Buraya yazın ki sulu kup. Sulu kuba gidin deyin. Şuradaki köye gitmek istiyorsa köy kubuna gidin deyin. Ben buradan alacağım ve sizin istediğiniz gibi vallahi söz veriyorum ki sizin dediğiniz istediğiniz. Aa, doğmuşken zaten. Aha da. Şunu şöyle bir olmuyor. Aha da. Bunu nereden asmak oluyor? Tavandan mı? Asamıyorum. Aa, yere koymak oluyormuş. Şunu bir kazıyım ben. Video bitirmeden önce. Evet. Çok muhteşem gözüktü. Neyse arkadaşlar, zombiler zaten burada başlamışlar. Suyun içinde ölmüşler. Ben şunları aldım. Arkadaşlar video fazla uzatmak istemiyorum. Videonun dakikasına bakılırsak on dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Fazla da video uzatmayayım. Evet arkadaşlar, dedim ki sulu kuba mı gideyim, köy kubuna mı gideyim? Bunu siz yorumlarda yazın. Ağaçlarımdan biri büyümüş zaten. Ben de zaten buraya ışığı falan düzelttim ama ışık muhteşem oldu. Neyse. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bu video benim abone olmayı, yorumlarda lütfen o dediklerimi yazın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun.